Aort darlığının ilaç tedavisi yoktur. Aort darlığı nedeniyle tavi yapılacak olan hastada muhakkak mekanik bir girişim yapılması gerekmektedir. Bu cerrahi olarak da kapak değiştirilebilir ya da tavi dediğimiz yöntemle de kapak değiştirilebilir. İlaç tedavisi maalesef aort darlığının mevcut değildir. Şikayetler başladıktan sonra da maalesef ölümcül seyreden bir hastalıktır aort darlığı. TAVI'nin açılımı transkateter aort kapak implantasyonudur. Yani kateter yoluyla aort kapağın implantasyonu ya da aort kapağın değiştirilmesi anlamına gelmektedir. E, bu aort darlığı olan, aort yetersizliği olan e, ve bunlardan dolayı semptomatik şikayeti olan hastalarda uygulanabilecek bir metottur. İlk olarak yüksek riskli hastalarda geliştirilmiş bir metot olmakla beraber daha sonra daha orta riskli hastalarda, daha sonra da düşük riskli hastalarda da başarılı sonuçlar elde edilmiştir tabii ile. Cerrahi işlem yapıldığı zaman özellikle göğüs kafesi ortadan açılaraktan işlem yapılmaktadır. Bazen mini cerrahiyle de küçük cerrahiyle de yine aort kapağı değişimi uygulanabilmektedir. Ancak muhakkak genel anestezi altında olmaktadır cerrahi işlemi. Bu işlem uygulanırken klasik biyoprotez kapaklar özellikle takılırken o kapağın etrafındaki dokuda da bir temizleme yapılmaktadır cerrahi sırasında. Tavi işleminde ise biz mevcut kapağın, o kalsifik kapağın üzerine yeni bir kapak yerleştirmekteyiz ve herhangi bir açık cerrahiye ihtiyaç duymadan kasıktan küçük bir kesiyle girerekten bu işlemi gerçekleştirmekteyiz, tavi işlemini. Tavi işlemini Türkiye'de genellikle kardiyologlar yapar. A V R dediğimiz o cerrahi aort kapak değişimi işlemini ise kalp damar cerrahları yapar.